Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. E, burada gördüğünüz gibi bir sürü ev var. Ama ben fakirim. Fakirim burada yaşıyorum. Artık yani güzel kızlar olarak bir tane ev tutmak istiyorum. Ama durdum. Bu evi tutamam. Bu evi tutabilirim. Bunu da tutabilirim. Ama ben bunu tutmak istiyorum. Sizin en sevdiğiniz karakter hangisi? Benim en sevdiğim karakter hangisi biliyor musunuz? Sence hangisi biliyor musunuz? Göstereceğim. Neredeydi o? Bu. Benim en sevdiğim karakter bu. Nasıl ama korkunç. Şey benim tabii. O zaman biz hangi evi tutalım biliyor musunuz? Bu evi tutalım mı yoksa bu evi mi tutalım? Bir de ben bunu seviyorum karakter olarak arkadaşlar. Yok, ben bu evi tutmaya karar verdim. Tutalım. Şundan geçelim. Tamam. O zaman ilk öncelikle de üstümüzü giyinelim. Bakın burada üst giyim yeri var. Ama ilk öncelikle şuradan saçımızı yok edelim. Allah keltoş geldim. Neyse şunu da yok edelim. Lan donum çıktı. <coughs> Şu var. Hmm. Bu da saçlar. Bu da pek güzel, çok güzel saçları var. Değil mi? Bakın. Çok güzel. Ay bu çok tatlış, minik kalsın. Artık ben de zengin olmak zamanı. Param yok, param, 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 param. Yeter! Ölüyorum. Hmm. Bari başkasının evinden kılıç çalayım da. İnşallah kapılar kilitli değildir. Kilitliymiş. Hmm, şuradakilerine bakayım. Kilitliymiş. Hepsi gitti be. Böyle fakir kaldım. Of, param birikmiş bir bakayım bari. Bu kadar mı? Sıfır mı? Bilik, bilik artık bilik. Bilik! Yeter! O zaman kadar biz de bunun şeyini arayalım mı? Aa, buldum. Pantolonumu da giyelim. Nasıl olduk? <laughs> Çok ya yeter artık, yeter. Bilik sene bilik bilik. Bileklik olacağım şurada. Para vermiyor. Birazcık bekleyelim. Sen de dans ediyorsun. Aa, bunları açacakmışız. Ne işimiz bu? Bu, bu. Aa, birlikte. on üç birlikte sadece ama daha çok.
Birikecek. O zaman bu biriksin arkadaşlar paramız. Bakalım çok bilir. Yani parası öleceğim ya. O biriksin arkadaşlar. Biz de bari başkalarının evine bakalım. Ama inşallah o kılıçlarla bizi öldürmezler değil mi? Bakalım. Bunun evine mi gitsek? Lan bu ev satılıkmış. Of ya. Lan. Arkadaşlar benim sevdiğim karakter üç tane. Birisi bu. Birisi de bu morlu. Birisi de kırmızılı. Bir tanesi de buydu. Bakın bu. Arkadaşlar e, bu erkeğin adı... Lan hamburger mi yiyorsunuz siz? Bekle lan. Şimdi alacağım senden o hamburgeri. Çukur. <laughs> Lan sen kat mıydın? Taş gibi olsun bir de. Kağıdını yolarım senin ha. Saçına bak bir de Allah'ım ya. Ben başka birisinin evine gidiyoruz. O zaman bakalım paramız birikmiş mi diye. Burası mıydı benim evim? Yok. Ha, burası değildi. Lan benim evim yokmuş. <laughs> Evsiz yaşıyormuşum. He burasıydı ya. Allah'ım unutmuşum ya Rabbim ya Resulallah. Zehra kraliçem. Sen senin bilik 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 bilik. Yüzü geçmişsin. Buna yetmiyor. elli. elli mi? elli tamam. Var elli alalım. Yapalım. Allah'ım diyorum niye çalışmıyor diyorum. Ne alayım? Kaçmış? Hmm, tamam. Bu kadar mı birikiyor? Bak sen bozuksun ha. Seni veririm atarım şuraya, yenisini alırım. Ay. Bozuk çıktı arkadaşlar ya. Hadi bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar mı? Ay. Oha. Şüş. Ben nasıl biriktim o kadar? O zamana kadar paramız biriksin, biz de bir şeylere bakalım. Ya arkadaşlar şu evin güzelliğine bakar mısınız? Durun şöyle göstereyim. Yani şu, bir dakika telefonum düştü. Yani şu evin güzelliğine bakın. Bir de benimkine bakın tırlak gibi. Herkesinkine bir bakın, kontrol edin. Bir de benimkine bakın tırlak gibi orada. Fakir evine dönüşmüş. Bakar mısınız ya?
Of. Neyse. Pes etmek yok. Biz de çok çalışırsak bizim de paramız olur değil mi arkadaşlar? Öyle demişler. Hemen çabuk gidelim. Bu kadar mı birikti? Allah seni ne etmeye. dört K. dört K birikmiş arkadaşlar. Kes. Kız ben paramı çalıyor. Yürü git. Bak götüne vururum seni ha. Tekmelerim seni. Tokat atarsan bak. Bak geberirsin ha. Uçururum seni şimdi güneşe doğru. Pa- geliyor <laughs> paramı çalıyor ya. Tövbe yarabbim. Tamam o zaman arkadaşlar herhalde buna yeter. Yetti. Bu da yetmez. Birazcık daha biriktirelim. Şöyle şöyle yapalım. Hem böyle yapınca zıp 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 zıplarım. Çünkü ben Zehra'yım. Hop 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 hop. Ama bacağım yandı. Kız senin hep yüzünden bacağını mı koydum? Pat. Çık çık. Çık ben çalışırım burada su olarak. Çık. Adın neymiş? Çınar Su. Ama lütfen üzme beni. Bu kadar mı biriktin, kandırmıştım. Diye para. Ama ayağım yandı. Lan param gitmiş. Allah'ım ya. Sen mi aldın benim paramı? Bekle sen. Bu kadar yeterli bence arkadaşlar. Sonra da yetmeyecek. Ama buna niye yetmiyor? Bakayım buna yetiyormuş. Bakayım buna yetmiyor. Bakayım başka bir şey yetiyormuş bu. Yetmiyor. <laughs> Of, fakir kaldım. Bakayım kaç Robux'muş. Yani şimdi bu kıyafeti boşuna harcıyoruz. Oyundan çek tekrar girince gidiyor. Bence siz de Roblox'unuz varsa harcamayın, kandırıcı. Ben harcamayacağım. yüz iki Robux'um var ama bir tanesini bile ona bunun için harcamam. Azıcık daha birik. Yeter artık. Fakir kaldım arkadaşlar. Bir kere de paramı çekmişti. Arkadaşlar yeşil olunca üstüne basın, kırmızı olunca kaçın. Çünkü kırmızı olunca paranızı geri ona veriyorsunuz. Robota veriyorsunuz. Paranızı çekiyor. Ben gidiyor paranız hepsi. Bir dakika ya, şöyle yeterli. Hmm, şimdi şunu almak istiyorum. Yetiyor. Ya ben bunu duvar zannettim ya.
Allah. Red mi? Red mi? Kandırıldım. Of arkadaşlar duvarım yok ya. Hemen evime cart curt geliyorlar işte o yüzden. Çabuk da bitiyor bu da. Bakayım on üç K'ya ne geliyormuş? Bu gelmez. Bu da gelmez. Bu da gelmez. Hiçbir şey gelmez. Ona ben ne ara merdiven açtım. Hmm, tamam bu kadar istiyormuş. Heh. Ben sonunda duvarları açamadım ama bir şey olmaz. Ben bu kere bu evi fıstık gibi yapmıştım. Oyundan çıkıp tekrar girince mi oldu? Heh. Yok hala yetmez ya. Ya bu ne işe yarıyor? Top draw. Bunları mı koyuyoruz içine acaba? Hmm, yok bir şey yapmıyormuş. Ha, şunları da biraz düzgün çalıştır. Alo. Alo süslü. Pat diye tokadı yapıştıracağım, süslüne bakıyor Allah'ım burada. Süs mü var senin kızım? Allah'ım ya. Şunu da açabiliriz arkadaşlar. Açamazmışız. Hmm, tamam. Çok pahalı. O zaman buna doğruya kaç geliyormuş? Bu geliyormuş herhalde. Evet. Geliyormuş. Mor olan ne? Merak ettim. Anam bu ne? Oha sonunda sizi dövebileceğim. Ha dövülmüyormuş bakayım. Hey you. Çok güzel. Paramız bitti. Lan bir şey aldım bakayım. Ha, almamışım. Hiçbir şey yetmiyor ki. Arkadaşlar sıra bunları alınca bakın ne çıkacak. Bakın zıplama tuşu çıktı. Birazcık daha para biriktirelim. Hepsi çıkacaktır. Hadi yedi yüz. yedi yüz. Kılıç çıktı, çok güzel. Zıplama tuşu da alalım. Silahla bir de şey çıkacak. Yetmiyormuş. Yetmiyor. Neyse. Yani artık birisini öldürebiliriz. Zıplama tuşumuzdan da girebiliriz. Değil mi? Ama paramın olmasını istiyorum ve olmuyor yani. Çok az. Çok az. Param. Aha geldi buna. Tamam bunu da. Arkadaşlar bunu açtık, bunu açtık, bunu açtık. Fakat bunu açamadık. Bundan silah çıkıyor. Ben bir kere bu oyunu oynamıştım ama yani. Şimdi senin aynını yaparım bak. Bak aynını yaparım ha. Ay. Var ya arkadaşlar. Bunun yüzü var mıydı? Bakabiliriz. Ha, bıyık değil ya. Hmm.
Sen beni mi öldürdün? Anam! Arkadaşlar geri ten rengi yapalım ya. Ne oluyorsa. Yeter yeter. Bakın ben size demiştim silah. Ama param bitti. O zaman paramız biraz da olsun. Gel buraya, yakalayacağım seni. Demek bir şey çaldı. Ben şimdi bak oraya nasıl geliyorum. Bir şey mi çaldı arkadaşlar? Kaçma, gel buraya. <laughs> Arkadaşlar. Gel dedim sana. Zıplayalım üstünde değil mi? Ha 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 diyor. Arkadaşlar benim evim nerede? Evime kaçmam lazım. Evim! <laughs> Evim. Çabuk çabuk girelim içeriye. Ama burası benim evim değilmiş. Burası benim evim. Unutmuşum bile. Kıç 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 gelecek şimdi. Ama benim bir şeyimi çaldı değil mi? Gördünüz mü? Param kaç olmuş bakayım. Bu kadar mı? Azıcık daha da olsun. Gidin bari şu kızı öldüreceğim. İçindeki. Kaç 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 kaç. <laughs> Arkadaşlar. Aa, geliyor, dur dur dur. Lan kılıç çalmış. Arkadaşlar. Ya benim evim bari git. Bekleyin. Ya arkadaşlar kız benim üstümde bir sürü zıplıyor. Onu öldürmek imkansız ya. Ya. Bir kez daha deneyelim de siz de görün arkadaşlar. Nasıl öldürüyor. Ya gıcık ya. Bir saattir ölüyor. Oha o beni geçmiş bile. Hadi bir üst kata gel. Hadi bir üst kata gel. Ya arkadaşlar ben size demedim mi? Bakın ne yapıyor bir de. Ya o zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Ben ne yapacağım biliyorum ama. Ha, benim evim şuradaydı. Şurada. Bekle kızı. Ha, evime birisi mi girmiş? Yok girmemiş.
Bin defa öldüm. Bin defa ölmedim de on defa öldüm. Oho, bir bayağı birikmiş. Birazcık daha alalım. Bir sürü biriksin. Tamam yeter. Yoksa geri çeker. Buraya harcayalım mı? Bakın çok güzel. Değil mi? Buna da yetsin. Buna da yetsin. Hepsini hepsini istiyorum. Yes, yetiyor. <clears throat> Ama kız da beni geçiyor yani. Şunu ben daha kapıyı açamamışım. Yani buraya yapamamışım. Arkadaşlar kapıyı nasıl şey yapacağız? Of. Evet. Şimdi yetecek. Oha lan, bana para veriyor herhalde. Koş koş paraya. Koş koş koş. Evet. Lan paramı çekti. Yok çekmemiş. Çekti. Paramı çekti. Pislik makine. Ya. Niye çekti ki? Pislik makine ya. O zaman dolmasını bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.